Acun ne yapıyor lan burada? Basmadık mı odasını?
Bastık vallahi.
Kaçıncı katta ki?
Bilmiyorum ki. Oğlum bu adamın burada niye odası var? Bu PD'nin orada değil mi? Dur anlarız şimdi GPS'ten. Kaçıncı kat. Çıkmadı mı odadan 5-6 tane karı peki Aziz? He? Buranın girişi nereden?
Ben sana bir şey diyeyim mi? Aha motoru burada.
Ha? Sen bak, gel gel. Kilitlendik. Kontrol ettim ulan nasıl kilitlenmedi diye yazabiliyorsun onu anlamadım. Kapıyı zorladım yani. Oha. Aziz. Çok kat var oğlum. 5'ten başlıyorum.
Tamam ben 14'ten aşağı iniyorum.
Tamam.
Birim 76 1055 durumu için kod 6 Hevik.
Oğlum nasıl bulacağız bunu?
Bakacağız şimdi burada. Boş odalara bir bakalım biz.
15, 16, 17, 18, 20, 21. O bayağı boş oda var bu arada.
Birinci katta çoğu oda dolmuş herhalde.
Bir arayayım mı ben bunu? He?
Nasıl arasan ne yapacaksın ki?
Yemleyeyim bakayım neredesin diye. Ne yapıyor bu GPS?
Bak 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 şöyle yapalım.
Heh.
Ben yukarıdan aşağı ineyim. Zaten konuşuyorlarsa duyarız.
Oğlum bütün katları gezene kadar nasıl ben oyalayayım adamı?
Aha.
Yarım saat konuşmam lazım.
Sen oyalamayacaksın oğlum. O zaten tek değildir herhalde motelde.
Tektir o ya. Salak yemek yiyordur amına koyayım.
Değildir. Dur bakayım bekle bir dakika. Ben de birinin numarası var, onu bir arayayım. Şey yazayım.
Kimden?
Bu Acun'un takıldığı hatun.
Allah Allah kimmiş?
Melisa diye bir kız.
Yani herkes yolunu bulmuş yemin ederim.
Bak fotoğraf da atmış kız. Kesin.
İyi de bu salak <laughs> niye GPS'de motelde takılıyor?
Aha.
Ne oldu?
Farkında değil ya. Melisa.
İyi de kız ta şeyde atmış oğlum fotoğrafı. Luna Park'ın oradaki iskele değil mi bura?
Benim 76 kod 6 sonu kod 4 heavy.
Ben bir bakıyorum yukarıdan aşağı.
Ben bir arıyorum.
<laughs> Yine en üst kata çıktım.
Aha.
Aha. <clears throat>
Hmm.
<laughs> Neredesin Acun?
Neredeyim? Moteldeyim çavuş. Sen neredesin?
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun motelde?
Abim yeni bir oda kiraladım da ona bakıyordum.
Görevde misin sen?
Yok değilim. Ne oldu?
Ha, sordum öyle.
10-11 durumundayım.
Anladım.
Artık 10'un muydu artık o neyse işte öyle bir şey. <laughs>
Mesai sonu yani. Mesaide değilsin. Yok artık onun kodu.
Evet değilim. Aynen.
Ne kadar işin?
Vallahi bilmiyorum ki şeyde saati geldiğinde girmeyi düşünüyorum.
Hangi motelde tuttun?
Neydi buranın ismi ya? Bu limonun altında bir tane var ya.
Var mı boş oda?
Vardır bir sürü var.
İyi. Ben de bir tutasım var da.
Siz neredesiniz?
Görevimizin başındayız. Arkadaşlarımızın yanındayız.
Anladım efendim.
Tamam, kolay gelsin.
Size de size de.
Hadi sağ olasın.
Sağ olasınız.
Hadi.
Acun benim az ikinci telefonum çalıyor da onunla bir konuşma yapmam lazım.
Bir Lincoln 05, yakıt ikmali için kod 7 Strawberry.
Oraya gidelim. Orada yap istiyorsan.
Şu odamda aslında dursam daha iyi değil mi? Açıkta durmasam. Hani.
O da mantıklı evet.
<laughs> O yüzden hadi gel.
Geliyorum.
Aha. Aha. Kaçıncı katta bunlar? Acun. Şey aman.
Onu bilmiyoruz. Onu bilmiyoruz.
<laughs> Öğreneyim mi?
İşler.
Ah be. Bunlar konuşuyordur, gel gel. Şimdi gezebiliriz katları.
He.
Sen en alttan sen en üstten ben en alttan. Haydi. Biliyorum biliyorum fısıltı olduğumu. Bura değil. <clears throat> Bence Aziz benden önce bulur. Anladı tabii de. Rosi olarak anlamadı. Van Depp bu arada kademe 1 ile abone olmuş. Van Depp'cim çok teşekkür ediyorum. Kesene bereket. Hoş geldin aramıza. Çok sağ ol abone olup kanalı desteklediğin için. Discord'da da yoksan Discord'umuza katıl. Abone permin gelsin.
50 05 kod 7 sonu kod 4 Strawberry.
Yakalanırsam ne diyeceğim? O da bakmaya geldik deriz. Ne diyeceğiz? Kesin yukarıdan tuttu ya. <laughs> Çıkıp gitmişlerdi. Boşa arıyormuşuz. Ben 6'ya kadar çıktım. Ses yok.
Ay ben indim aşağıdayım. Bulamadım.
Harbi mi? Oğlum haber versene. İniyorum haydi.
He şimdi indim ya. Tamam haydi.
İniyorum. GPS göstermiyor ya katı.
Motoru burada.
Tabii tabii burada hala buradalar.
Köşedeki odalardan biri GPS'ten anladığım o da.
Vallahi bilemedim ya. Zor ama böyle bulmamız ya.
Dur bakayım. Kızı gemleyeyim.
Ben dur bir dakika. Yine chat'i bir görmüyorum abi şu an. Şimdi görüyorum.
6001 kıdem çavuş Dağdelen mesai başlangıcı bildiriyor.
B76 kaza yapan aracın kontrolleri için kod 6 Pillbox
Yusuf 5 bit bir YouTube geçti ama galiba değil mi? Geç gördüm ben bunu. <laughs>
6001 kıdem çavuş Dağdelen konuşuyor. Hatta aktif operatör bulunuyor mu?
Olumlu.
Anlaşıldı.
Bu çıkmaz. Bu çıkmaz.
Bence de çıkmaz. Kızı yemledim de bakayım.
Mesela ha, ne sen tanıyor musun kızı?
Tanıyorum tanıyorum.
Neyin nesi?
Ya nasıl neyin nesi oğlum işte. Takılıyor öyle Acun'la. Ben birkaç kez şey dedim böyle ya çok az geliyor.
Ben ilk defa gördüm bu kızı.
Sevgili misiniz falan muhabbeti yani öyle şey oldu da sevgili değiller. Yani kız öyle diyor en azından.
He.
Da şey dedi ya az önce ikinci telefonum çalıyor konuşmam lazım falan diye.
Aynen aynen.
Bakalım o konuşması bitsin ben bu katı öğrenirim ha.
Hadi bakalım.
Basmadık mı? <laughs> Ey,
Kaldırmadın mı drone'u peki? He?
dışarıdan gözükmüyor ki içerisi.
Nasıl gözüküyor? Gözükmüyor mu bu motelde? Filmli mi camları buranın?
Bilmiyorum ki.
Ha, görünmüyor buranın dışarı. Ne yapıyorsun kuzum? Oh, tırnaklar törpüleniyor. Gözüküyor mu? Ne, onu yapamam canım bu arada, drone'la o da bakılmaz abi, o kadar da değil. Nereye gitti bizim kel?
6001 kıdem çavuş Dağdelen'den operatöre.
Operatör dinlemede devam edin.
Sağda aktif bir zırh bulunuyor mu şu anda?
Olumsuz.
Anlaşıldı.
Ana buradan çıkış yok. Oğlum. Ya heh, neredesin lan? Seni arıyorum.
Hmm.
Hadi gidelim arabaya.
Gidelim mi?
Gitmeyelim mi?
B76 kod 6 sonu kod 4 Pillbox
Gidelim öğrenirsek döneriz.
Dönmedi değil mi kız sana?
Yok işte o telefonuyla konuşuyor herhalde.
Acun'a bak sen ya.
Ya.
6001 kıdemli çavuşlar denen 1 Edward 72 kod altında kod 4A bildiriyor.
Kim geldi? Cihat 5 bit göndermiş abi, drone'la camlardan bakmadık mı?
Vay be.
Yok, olmaz.